Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Sıfırdan yurt dışında hayat kurma. Bakın gerçekten sıfır, zero to hero. Bunun hakkında konuşacağım. Bir de bana Instagram'dan yazmış olduğunuz bazı sorulara cevap vereceğim. Sıfırdan yurt dışında hayat kurmak gerçekten de zor ama bence Türkiye'ye kıyasla bence çok daha kolay. Ne demek daha kolay? Tabii burada hani şimdi ailenizden para almadığınız için, kendi başınıza bir şey yaptığınız için hani Türkiye'ye kıyasla çok daha rahat bir şekilde geçinebiliyorsunuz. İşte ne bileyim aldığınız paraya mesela odanızı veriyorsunuz, cime gidiyorsunuz, hani bazı ekipmanlar alıyorsunuz, okulunuzu ödüyorsunuz burada. Benim yaptığım gibi ben şu anda e, Avustralya'ya dil okuluyla gelmiştim mesela. Onun ben sadece birinci taksidini ödedim ve yanıma sadece beş yüz dolar falan getirmiştim. O da yani çok çok düşük bir para burası için. Geldim okulumu ödedim, dil okulunun parasını ödedim. Sonra geldim burada aşçılık okulu okuyorum, onun da parasını ödedim. Yani, yani üçte biri bitti. otuz iki bin dolar civarında falan. Paranız birikmiyor yani burada okul okuduğunuz sürece. İnşallah okulu bitirirsem eğer e, çok daha güzel işler yapacağım burada. Sıfırdan e, yirmi bir yaşında bir hayat kurmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum varsa yorum atın yani sorunuz varsa yorum atın. Ama videoyu beğenin ki bu tarz şeylerin e, şey gelsin. YouTube'da görüyorsunuz çok saçma sapan video çeken insanlar var. Size hiçbir faydaları yok. Ben size yirmi bir yaşında dünyanın öbür ucunda kendi başına e, bir şeyler yapmaya çalışan birisiyim. Şimdi Avustralya'da yaşam kurmak Türkiye'de yaşam kurmaktan çok daha kolay. Çünkü burada hani e, ekonomi daha da iyi veya bir mesleğiniz varsa veya bir hani yetenekli olduğunuz bir şey varsa e, paranın hakkını sonuna kadar alıyorsunuz. Yani para size yetiyor. E, ilk geldiğimde şey düşünüyordum işte hani buraya gelirim, e, boğazı işte onu, onu alırım, bunu alırım, şunu alırım, bunu alırım diye. Alıyor insan, almıyor değil yani, alıyor. İnsanın neler isteyip neler istemediği de değişiyor burada. Yani ekonomi gücü burada güzel. Mesleğinizi yaptığınız sürece alırsınız. Yani en kötü en kötü yani hiçbir mesleğiniz olmasa bile garsonluk yaparak yine burada istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Ben aşçılık okuyorum. Niye aşçılık okuyorum? Çünkü eğer burada hani iyi bir aşçı olursanız saatlik burada elli altmış dolara kadar maaş alabiliyorsunuz. Saatlik diyorum bakın, o da çok çok iyi bir para. Bunu hani aya vurduğunuz zaman, haftalığa vurduğunuz zaman iyi bir para. O yüzden ben de aşçı olmaya karar verdim. Bir de hani aşçılık okumanın güzel bir vasıtası var. Nedir o? Abi güzelim Avustralya'da oturum izniniz oluyor. Size oturum izni veriyor. Çünkü Avustralya'nın e, meslek e, mes- bazı mesleklere ihtiyacı var. Nedir bu işte aşçılıktır, Ee, ne bileyim işte araba tamircisidir. Yani böyle vasıtalı meslekler. Çünkü buranın yerlisi oturuyor, çalışmıyor abi. Ya da böyle hani ne bileyim zamanla dedeleri gelmiş işte hani ev almışlar, şey yapmışlar, çalışmıyorlar. Nedir burada çalışanlar abi? İşte Pakistanlıdır, Bangladeşlisidir, Çinlisidir, Butanlısıdır, Hindistanlısıdır. Yani bu, bunlar çalışıyor genelde. Benim mesela e, training yaptığım bir otel var. Benim aşçılık okulum beni oraya gönderiyor. Abi herkes Hindistanlı, Pakistanlı, böyle mutfağın içinde anlaşamıyoruz. Adamlara diyor şuna getir diyor. O yani anlamıyorsun yani, bir aksanı var ama anlayamıyorsun.
Aa, işte nedir burada? Mesela ben e, araba sürmesini öğreniyorum. Araba dersi alıyorum. Türkiye'de e, ailem şey yapmamıştı, bana vermemişti para para yok diye. Aslında yani anlamıyordunuz. Yani kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum burada. Araba sürmeyi öğrenemedim. Burada araba sürmesini öğreniyorum. Ee, araba da alacağım inşallah. Çünkü yani demek istediğim şey şu: yirmi bir yaşında kendi hani kimseye muhtaç olmadan eğer çalışırsanız kendiniz geçinebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Benim Türkiye'den e, gitmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Yani insanlardan para istememek. Çünkü kendi başına bir şeyler yapmak, Allah'ıma şükür de e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada Perth'te, Avustralya Perth'te. Ee, neden Perth'ü tercih ettim onu da size söyleyeyim. Aslında Perth'ü tercih etmememin <laughs> en büyük sebebi okulun e, ucuz olmasıydı. Benim acentam bana bu okulu önerdi. Başka okullar da önermişti başka şehirlerden. En ucuzu burasına geldim. Hiçbir fikrim yoktu. E, sonra buraya geldim, işte hostellerde falan kaldım iki üç gün. Sonra hemen iş bulup e, tekrardan hostele yerleştim. Sonra sağ olsunlar e, patronun akrabalarıyla kalmaya başladım evde. Yani sıfırdan hayat kurmak böyle oluyor. Bence Türkiye'den yine çok çok daha kolay. Onun dışında Avustralya'da yalnızsınız dostlar. Yani cidden yalnızsınız burası çünkü her şey bireysellik üstüne kurulu. Türkiye'deki gibi kola çekirdek yapayım bir ortam yok. Tabii biz yaptık. O da güzel olmadı zaten. Neden? Çünkü işte başka arkadaşlık grupları yok, şey yok. Ee, yalnızsınız burada. Ya, Türkiye'deki gibi şey yapayım, gezeyim, club'a gideyim, Starbucks'a gideyim. Ee, yani arkadaş ortamının olduğu şey yok. Mesela ben Fethiye'de abi club'lara falan giderken, ee, club'lara diyorum ya işte hani kafelere falan giderken ya bir sosyalleşiyordum. Burada sosyalleşebileceğiniz bir ortam yok. Yalnızsınız. Buraya geldiğinizde e, çekeceğiniz en büyük sorunlardan bir tanesi bu yalnızlık. Eğer ülkeye gitmeye kalkarsanız da zaten minimum iki güne gidersiniz. Çünkü Avustralya dünyanın öbür ucu, Amerika'dan bile çok daha uzak. Avrupa'dan bile çok daha uzak. İşte buraya gelenler diyor ki ben burada hani e, yurt dışında çalışayım, en azından deneyim olsun, Avrupa'da gideyim, Avrupa'da iş bulayım diye bazı e, söylemler duyuyorum arkadaşlarımdan. Yani burası çok uzak ama yani burası saklı bir cennet aslında Avustralya. Aa, dünyanın öbür ucu. Ama tabii ki burada yani bazı arayıp da bulamayan, hani aradığını bulamayan insanlar da var. Nedir işte onlar? Ee, rahat bir ortam, şey bir ortam. Burada çalışmazsanız duramazsınız, geçinemezsiniz diye. Ee, yani geçinemezsiniz bu çalışmazsanız. Türkiye'de de aynı şekilde. E, Türkiye'de çünkü hani insanlar ailelerinden para alıyor, işte şeylerinden para alıyor. Ee, geçindiğini zannediyor ama burada gelirseniz tek başınıza geçinirsiniz. Buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi yalnızlık. Ee, ama ne olur mesela yalnızsınız diyelim burada benim gibi. Ee, hani mesela mesleğinizi alırsınız elinize. Nedir işte buradan e, hani construction management, hani mesela inşaat mühendisliği okuyanlar var, aşçılık okuyanlar var, başka meslekleri okuyanlar var. Okursun mesleğini, İngilizceni öğrenirsin, evlenirsin, kendi başına rahat rahat geçinirsin, hayatını kurarsın. Türkiye'deki gibi zor değil. Ee, ya da burada paranı biriktirip Türkiye'de ne alırsın? Mesela Türkiye'de ortalama evler şu an iki milyon lira falan. Burada da işte yüz bin dolar biriktirirsen, ki çok zor bence.
Ee, çünkü hiçbir şey yapmaman lazım. Ya da bir gelir, yani bir ya bir masrafı yoksa belki üç dört yılda bu parayı biriktirip Türkiye'den ev bile alırsın ama üç dört yıl hiçbir şey yapmaman lazım. Köpek gibi çalışman lazım ki Türkiye'den ev al, kendini garantiye al diye. Ya sıfırdan hayat kurmak gerçekten çok zor. Çünkü mesela hani size bir şey de söyleyeceğim. Şimdi hani Türkiye'ye gelen gurbetçiler var ya, şey diyor işte mesela oradaki insanlar, röportaj yapan insanlar. Abi diyor Almanya'da, Almanya'dan geldin diyor. Türkiye'yi seviyor musun diyor. Seviyorum diyor. O zaman gel diyor. Adam diyor ki gurbetçi adam hani gelemem, kurulu düzenim var diyor. Biz bunu şey sanardık işte, aa kurulu düzenim var, aa hani ne diyor falan filan diye. Hakikaten öyle. Çünkü yurt dışına gitmeyen insan bunu bilmiyor. Kurulu düzen yani düzeni tutmak çok zor. Bak gerçekten çok zor. Hiç kimse hani düzenini bozmak istemez. Ben düzenimi bozdum. Buraya geldim. Abi neler çektim neler çektim düzen kurana kadar. O yüzden kimse artık hani düzenini bozmak istemiyor. Yani salak salak insanlar da röportaj yapıyorlar orada. Yani kurulu düzen bozmak gerçekten de çok zor. Hani belki de gençseniz bozulur ama bir yaştan sonra bozulmaz. Ben bir yaştan yirmi bir yaşındayım. Başka bir yer, yani başka bir yerde düzen kurmak istemiyorum artık. Çünkü o düzen kurasıya kadar neler çektiğimi bir ben bir de Allah biliyor. O yüzden e, kurulu düzenin lafı gerçekten de çok doğru bir laf. İnsanlar e, öyle gurbetçileri de kötülemeyin bence. Çünkü yani Türkiye'de aradık, aradıklarını bulamadıkları için e, yurt dışına gidip bir şeyler yapmaya çalıştı insanlar veya onların akrabaları. O yüzden gurbetçileri pek kötülememek lazım. Onun dışında işte hani burada e, tek başınıza bir ev tutmaya kalkarsanız öğrenciyken tutamazsınız. Bir anlamı kalmaz. Yani eve mi para vereceksin, okula mı para vereceksin, günlük ihtiyaçlarına mı para vereceksin? Buraya geldiğinizde e, böyle hani share house, share room'lar mı? İşte paylaşımlı odalar falan var. Onlarda kalabilirsiniz. Ben ilk geldiğimde koltukta yatmıştım. Çok ucuzdu. Sağ olsunlar. <laughs> Yere bir yatak atıp şey yapmıştık. Güzeldi. Çünkü olmayınca olmuyor yani. Sıfırdan bir şey yapmak gerçekten çok zor. Çünkü ben buraya gerçekten sıfırdan geldim ve bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakalım bundan on yıl sonra nerede olacağım çok merak ediyorum. Bundan iki üç yıl önce video çekmiştim. E, o zaman Work and Travel için Amerika'ya gitmek istemiştim. Red yemiştim. Ve şey demiştim. Şimdilerde Amerika'da olup e, staj yapmam lazımdı demiştim. Ama şimdi ben üç bin liraya staj yapıyorum demiştim. iki yıl sonra bak şimdi nereye geldim? Avustralya'ya geldim. Bakalım bundan on yıl sonra nerede olacağım? Ee, bakın burada işte yaşlı insanlar falan da var arkamda, geçecekler şimdi. Ya, zamanla çalışmışlar, eşiyle falan geziyorlar. Tabii bu yaşta para olsa da ne olur gibi bir, bir şey hissediyorum. Yani altmış yetmiş yaşında paran olsa ne olur zamanla olmadıktan sonra. O yüzden olabildiğince genç yaşta bir şeyler yaş-, yapıp eee, ileride, ilerleyen yaşlarda bir şey yapmak lazım. Ama yani ben bilmiyorum ya. Mutluyum ya yani burada Avustralya'da. Çünkü ya ben geziyordum bakın bundan bir yıl önce. Ama şimdi hani ekonomik özgürlüğünü ele alınca insan hiçbir şey yapmak istemiyor yani. Sadece hedeflerine odaklanmak istiyor. Ee, işte buraya gelince de insanın bir hedefleri değişiyor. Nedir o işte? Ev almak. Direkt ev almaya odaklanıyor herkes. E, çünkü ev almadan da olmuyor dostlar. Hani aile evinde falan yapamazsınız. Ee, Yani insanların hedefleri değişiyor burada. Benim hedefim de aynı o şekilde değişti ama bakalım, önümde uzun bir süreç var. iki yıl aşçılık okulu. Aa, aşçılıkla iyi para olmasa okunur mu? Okunmaz. Çünkü bence aşçılık, yani severseniz yaparsınız. Ben seviyorum. Aa, ama tabii bir başkası için çalışmak değil de kendin için hani yemek yapmak falan. Onun dışında güzel. Bilmiyorum yani. Demek istediğimi anladınız siz dostlar. Yani demek isteyeceğim şu: Avustralya'da sıfırdan hayat kurmak e, Türkiye'ye göre daha kolay. E, gelirseniz çok zorlanırsınız, yaparsınız ama emeğinizin karşılığını alırsınız. Bence e, bence Türkiye'den çok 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 daha kolay. E, o yüzden benim yaşımdaki insanlar e, gelirse gelsin bence. Korkmasın. Bir de şimdi Instagram'dan bana yazmış olduğunuz e, cevap, sorular falan var. Onlara da şimdi e, cevap vermek istiyorum dostlar. E, selam, size bir şey sorabilir miyim? Hangi danışmanlıkla Avustralya'ya gittiniz ve vize Tayland'dan başvurdunuz? Biraz bilgi alma şansım var mı? Şimdi reklam olması için, e, şimdi reklamdan ceza yiyorsunuz biliyorsunuz. Reklamdan para alırsanız reklam yazıp paylaşabiliyorsunuz. O yüzden e, bunu söyleyemeyeceğim ama zaten videosunu yapmıştım. Girerseniz Instagram profilime bakabilirsiniz. E, ben vizeye Tayland'dan başvurdum. E, şirketten demişti ki bana Türkiye'den başvur daha iyi olur demişti. Benim Türkiye'ye gidecek param yoktu. Tayland'da sıkışmıştım. Tayland'dan başvurdum. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz demiştim. Ona göre çıktı, geldik Avustralya'ya. Ee, başka ne daha sormuşsunuz bakalım. Burası Perth mü? Evet, burası Perth dostlar. Ee, hemen geçiyorum. Ee, Deniz selam, nasılsın öncelikle? YouTube'dan kanalından videolarını izledim. Avustralya hakkında detaylı bilgi sahibi oldum. Emeklerine sağlık. Müsait olduğunda sana birkaç soru sorayım. Sen de tecrübeyle yanıtlasan uygun olur mu? Dostlar bakın, bana böyle mesaj yazarsanız ben cevaplayamam. Herkesin mesajını cevaplayamam ama hani YouTube kanalıma yorumlar atarsanız ben cevaplayabilirim. Çünkü D M kutusu birikiyor, birikiyor, birikiyor mesela. Yemek yiyorsunuz, tak diye birden bildirim geliyor herkesten. Yani şey olmasın öyle. Ee, Deniz Can merhaba, birkaç sorum olacak. Seni rahatsız ettim, kusura bakma. Ben uzay yol gemilerinde çalışıyorum. Çalıştığım gemi üç dört ayda bir Avustralya farklı şehirlerine geliyor ve gezme şansım oluyor, dışarı çıkabiliyorum. Avustralya yeni bir hayat, ya Avustralya yeni bir hayat kurmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Ee, bence İngilizce neyse ee, bir acentalarla görüş derim, avukatlarla. Onlar sana yardımcı olur. Çünkü hani e, sadece genç e, yaştaki insanların nasıl gelebileceğini biliyorum. Onun dışında e, bilmiyorum. E, neymiş kurbağam yoksa. Ben geçen de şöyle bir video paylaşmıştım. E, derste tavuk şey yapmıştık. E, tavuk çekmiştim. E, <laughs> şöyle dans ettirmiştik falan. O bayağı bir e, olay oldu. E, ne bileyim ya.
Ben gelmeyi düşünüyorum, oralara yerleşmeyi öneriyor musunuz? Peki bence Avustralya, yani aradığınızın aradığınız ülke, sadece kötü yanları Türkiye'ye çok uzak. Başka bir de örümcek yanında falan hikaye. Aa, işte arada bir goy goy olsun diye videolar yapılıyor. Ben de yapıyorum arada goy goy olsun diye. Abi yaş on dokuz, gelecek yıl yirmi yaşıma bastım gibi Avustralya'ya gelmek niyetim de var. Samimiyetime lütfen güven. Ben de Game Designer bölümü okumak istiyorum. otuz bin Avustralya doları isteniyor. Bir buçuk yıllık, sence bu parayı orada çalışarak kazanmak mümkün mü? Sen bu işi nasıl kıvırıyorsun? Çok merak ettim. Yani e, nasıl oluyor bu işler demiş. Benim okulum da otuz bin dolar. E, her ay bin yüz elli dolar para ödüyorum. Yani köpek gibi çalışman gerekiyor. Çalışmazsan bu parayı ödeyemezsin ama çalışırsan bu parayı ödeyebilirsin. Taksit yaptırırsın yani. Ödersin bu parayı. Ee, başka ne yazmışlar? Ne zaman Türkiye'ye geleceksin? Bilmiyorum ya, Türkiye'ye gitmek çok para arkadaşlar. Yani iki bin üç bin dolar bir aylık maaşın. İnşallah en yakın zamanda diyelim. Çünkü annemi falan, kardeşlerimi özledim yani. Deniz selam, keşfetime düştüğünüz yazayım dedim. Biz eşimle beraber Melbourne'deyiz ama Perth'te taşınacağız. Tavsiyelerine ihtiyacımız var. Orada olan birisi olarak herhangi bir iş bulabileceğimiz yoğun bölgeler neresi? Ev ya da odayı hangi bölümden tutmayı sence? Şimdi Melbourne'den Perth'e gelmek, eğer P R'a başvuracaksanız bence güzel. Ev fiyatları Melbourne'e göre daha ucuz. Ama işler de öyle. Hani iş az. Ama eğer İngilizceniz iyiyse ve e, nasıl desem bir mesleğiniz varsa iş bulursunuz. Bakın benim daha mesleğim yok ama yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eğer sizin mesleğiniz varsa burada madende falan iş bulabilirsiniz. Ee, siz daha iyi bilirsiniz çünkü siz hani ne bileyim benden büyük insanlar da böyle yazıyor küçük. Hani benim aslında hani şey yapmam lazım, soru sormam lazım ama böyle insanlar sorunca da mutlu olmuyor değilim yani. Teşekkür ederim. Selam, size birkaç soru sorabilir miyim? Abi sorsana mesajını, niye burada şey yapıyorsun? Ben böyle mesaja ne yazayım ki? Sor mu diyeyim? Yani sor mesajını direkt cevaplanır. Olmaz yani. Beni yanlış anlamayın da yani bir insana mesaj atarsanız böyle size soru sorabilir miyim diye o adam size hiçbir şey cevap vermez yani. Abi Avustralya vizesi, Avustralya vizesi nasıl alınır? İş olanağı var mı? Dil okuluyla gelebilirsiniz videosunu yaptım. Sadece araştırmanız yeterli. Abi araştırmazsanız bir şey yapamazsınız. Araştırın bakın. Beni sinirlendirmeyin. Bro sen work and, work and study mi yapıyorsun? Evet, work and study yapıyorum. Bro merhaba, bir sorum olacaktı. Abi kafayı yiyeceğim. Sorsana sorunu ya. Abi çok karizmasın az. Teşekkür ederim. Bakın bu da benim e, Tayland'da e, gönüllülük yaparken çekilmiş bir fotoğrafım. Ulan be ne zaman ne, ne güzel zamanlardı ya. Abi Avustralya. Avustralya. Merhaba, Avustralya dil okulu ile gelmeyi düşünüyorum. Önerdiğim bir şehir var mı? Ekstra olarak çalışmayı da düşünüyorum. Videolarını izledim, çok iyiydi. Sana danışmak istedim. Tecrübelerin, ekstra tavsiyelerin var mı acaba? Bence dilini geliştirmek istiyorsan dil okuluna gelebilirsin. Dil okuluna gelirsen de e, sonrasında zaten kendin karar verirsin. Ama yani tek yapmanız gereken buraya parasız gelmemek, yoksa sürünürsünüz.
Kardeşim ben gelinemez yakında inşallah olursa. Oğlum bizim insanlar Türkçe yazmayı da unutmuş. Selam dostum, Avustralya hakkında nasıl gelebilirim? Bilgi verebilir misin acaba? Bir de şöyle bir şey var. Bakın burası Avustralya. İnsanlar da Avustralya bile bilmiyor. Avusturya diye yazıyor. Bizim önce bir bence e, iyice bir araştırma yapmamız lazım. Araştırma yapmazsanız bir şey olmaz yani. Yoksa verdiğiniz para çok çöp olur. Merhaba, rica etsem Avustralya'da hangi dil okuluna gittiğinizi söyler misiniz? Ben de aynı okula iş bulmanıza yardım ettim mi? Burada bir sürü okullar var. Ben Perth'teki bir okula gel verdim, geldim. İsmini veremeyeceğim. Videosunu yapmıştım zaten. Çünkü reklam olur biliyorsunuz. Reklamdan dolayı şey olmasın. Gerçi para almıyorum da. Neyse. Deniz abi iyisin, hoşsun, yakışıklı adamsın da şu saç hiç yakışmıyor be ya demiş. Şöyle saçımı arkadaşlar, neden saçımı böyle kestiriyorum? Saçıma bakacak zaman yok. Bir de artık prime dönemlerimiz bitti. O yüzden hiç saça kendimi veremeyeceğim. Saçımı böyle kısa kestiriyorum. Başka ne yazmış? Ben de Malta'da dil okulundayım. Buradan Avustralya'ya gelmeyi düşünüyorum. Acenta önerebilir misin? Abi bir sürü acenta var. Konuş, hangisi sana iyi gelirse bulabilirsin. Ama benim şu an çalıştığım bir acenta var. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Selamünaleyküm. Bana yurt dışı için yardımcı olabilir misin? Ben Türkiye'de yaşıyorum. Abi bizim insanımız çok kolay kaçmak istiyor ya. Yapmayın böyle. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ee, bakın geçenlerde ben parmağımı kesmiştim. Hemen size göstereyim okulda. Ee, şu bakın şöyle. Elimi kapladılar. Elimdeki çizik de hala şurada duruyor. yüz elli dolar mı? yüz kırk beş dolar sadece e, bantlama parası verdim. Aa, bunun ya, kırk beş dolarında benim sağlık sigortam karşıladı. Onun şeyin diğerinde okul e, okul bana ödeyecek de ödemedi. Sadece benim ona ödemiş ol, ödemiş olacağım e, paradan düştü. bin yüz elli dolardan mesela bin kırk beş dolar falan ödedim. Ee, öyle. Bugün yaşadığınız ne? Ha. En güzel yalnız gezmek. Evet, en güzel yalnız gezmek dostlar. Selam Can, takip ediyorum seni, güzel şeyler yapıyorsun. Teşekkür ederim. Benden büyük insanlar e, bana böyle mesajlar atıyor. Çok mutlu oluyorum. İşte oğlum var seni izliyor falan filan diye. Çok teşekkür ederim. Umarım oğlunuz da bir şeyler yapar. Hani oranın insanları sakindi diye. Buranın insanları sakin. İmmigrantlar sakin değil dostlar. Ee, başka ne yazmışlar? Hocam selamlar. Tayland hakkında birkaç bilgi alabilir miyim? Ne bilgi? Oğlum ben ajanta mıyım, bana bilgi alabilir miyim diyorsunuz ya. Deniz hocam Avustralya hakkında birkaç soru soracaktım. Yine aynısını yazmışlar. Bu da böyleydi. Daha çok soru var ama e, hepsini cevaplayamam. Birazdan bir buçuk, bir buçuk saat sonra işe gideceğim. Bir de arkadaşımın spor kartını aldım. Spora gitmem lazım artık, kas yapmam lazım. Böyle olmuyor. Çünkü zaman geçmiyor. İnsanın kendisini bir şey adaması lazım. Ee, onun dışında Bir şey daha söyleyecektim ama ne söyleyeceğimi unuttum dostlar. Ee, Avustralya hakkında da birkaç şey yapacağım.
Well, that's your own fault. Stop snitching on me. You deserve that.
<laughs> Bakın yani on üç on dört yaşındaki çocuklar böyle hayatını yaşıyor burada. Çünkü hani nasıl desem, adam şurada birkaç limonata satsa bile hemen istediğini alır yani. Ne bileyim. Ya güzel ya. Ben yani bir, bir pişmanlık var, o da yurt dışında Amerika'da, Avustralya'da lise okuyamamak. Ve hani Türkiye'de okurken böyle işte Amerikan lise filmlerini falan izlerdim. Çok güzeldi. Çok da iyi imrenirdim. Çünkü onlar hayatı yaşıyordu böyle hani arkadaşlarıyla falan geziyorlar falan filan. Allah şükür bizde güzel bir e, üniversite hayatı ya hiç çoktan iyidir yani. Fethiye'de okuduk. Ama bir Amerikan lisesinde okumak isterdim. Siz ister miydiniz dostlar? Bunu yorumlara yazın. E, bu da böyleydi. Umarım birkaç e, bir şey öğrenmişsinizdir. Avustralya sıfırdan yaşam kurmak böyle dostlar. Ee, önemli olan bir de burada network edinmek, insanlarla tanışın, iyi insan olun, insanlarla tanışın dostlar. Lütfen buraya kadar izlediyseniz ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de buraya kadar izlediyseniz dostlar bir emoji atın, Avustralya emojisi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mücadeleye devam dostlar.